Dostlarım Hemşire ekranlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine efsane bir paket açılışıyla beraberiz. Yine Umut abinin kadrosundayız. Zonguldaklı'dayız. Ve Umut abi yine 30 küsür bin arkadaşlar sözleşme kontratı kasmış. Kadrosu bu şekilde, Manchester City kurmuş Umut abi. Ve bu kadroya De Bruyne istiyor. Modric'in yerine De Bruyne'i koymak istiyor. Biz de inşallah ona bugün De Bruyne'i çıkartmaya çalışacağız. Ronaldo'yu çıkartmıştık. Modric'i çıkartmıştık. Şu an iki oyuncuyu da kullanıyor. Haaland'ın yeni sezonuna takaslamıştık. Defans hattında Rüdiger, Eder Militao ikilisini kullanıyor şu an. Sol bekte Cancelo, sağda Hakimi var. Kalede De Gea var. Hatta kaleye bir de Ederson çıkartırsak herhalde City açısından, onun açısından da iyi olur. 32.165 sözleşme kontratı var hesabında ve baktığımızda 87 artıyı alabilecek kadar sözleşme kontratımız yok. Ama buradan ortalama olarak kaç tane gelir? Yani 10, 11, 12 garanti dışında çıkardığımız sayıya göre değişir arkadaşlar. Siyah çıkartacağız. Şimdi o zaman vakit kaybetmeden onları diyoruz ve başlıyoruz. Yetenek avcılarını da kullanacağız bu arada. Martinez geldi. Maçis geldi. 10 defa daha ara diyoruz. Ve bir siyah geldi. Garanti dışında siyah geldiğini düşünüyorum şu an. Garanti dışında geldi. 10 küsur arama vardı. Bu 11. arama. Garanti dışında siyah geldi. Bakıyoruz. Bu bir orta saha oyuncusu. Ben bayrağını az önce göremedim. Şu an canlı yayındayız arkadaşlar. Canlı yayında video çekiyorum. Chat akıyor. Camavinga geldi. Kötü bir kart geldi ne yazık ki. Yani 83'lük bir oyuncu geldi. Gördüğünüz gibi. Cenk Özkaçar mıydı bu? Görüyorsunuz arkadaşlar. Cenk Özkaçar geldi. Sarı kartıyla Türk oyuncular da var yani. 10 defa daha arıyoruz. Size canlı yayınlara katılmak istiyorsanız arkadaşlar açıklama bölümündeki linke tıklamanız yeterli. Van de Ven ve Sangare 10 defa daha arıyoruz. Berrios geldi. İyi bir şey çıkmadı. Artık garantiden gelecek. Derken yine garanti dışı geldi bu arada. Bir siyah geldi. Bakalım. Orta saha oyuncusu. Koke geldi ne yazık ki. İkinci siyahımızda da çok başarılı olduğumuz söylenemez. 10 defa daha çeviriyoruz. Kaladzic, Dani Vivian ve siyah Portekiz. Allah Allah. Forvet. Ne? Forvet. Yani yine Ronaldo çıkartırsak var ya. Jota geldi ya. Bir Ronaldo daha çıkartsaydık basardı üstüne, geliştirirdi. Neyse garanti dışı geldi. Jota geldi. Yapacak bir şey yok. Onu artık satar eder, öyle kullanır. Arnavutovic çeviriyoruz. 10 defa daha. Hadi bir garanti dışı daha. Krunic. Maksimovic. Şimdi garantiden gelecek. Çeviriyoruz. Brezilya.
Brezilya'dan forvet geldi hocam. Brezilyalı forvet kim var? Jesus falan olabilir. Rafinha geldi sağ kanatta. Barcelona'nın oyuncusu bu sezon biraz daha parladı. Çeviriyoruz. Herrera. Stulao. Çeviriyoruz. Yani bayağı bir sözleşme kontratı biriktirmiş Umut abi. 51K ile rekor ondaydı. Bize rekor paket açılımı yaptırmıştı. Hırvatistan. Allah Allah. Orta saha değil ama ya. Defans geldi ne yazık ki. Modric falan gelseydi yükseltirdi Modric'i. Gvardiol geldi. Manchester City'den. Aslında Umut abi Gvardiol'ü de kullanabilir. Yani çok yükselse City'li olduğu için hani etki sağlayabilir. Tabii ki bir Rüdiger'in ya da bir Militao'nun yerini tutmaz ama zaten Militao ve Rüdiger arasında seçim yapması gerekse hani Rüdiger'i kadrodan çıkartması daha mantıklı ama yine de Gvardiol'u kullanabilir yani Rüdiger'i çıkartıp. O şekilde deneyebilir. Çok geliştirirse, fullerse iş yapar. Şimdi garantiden gelecek. Hollanda geldi. Depay desek yok. Defans oyuncusu. Ulan bir de Van Dijk geliyormuş. Hollanda'dan. Dumfries. Dumfries geldi sağ bekte. Bu sezon kullanmayı düşündüğüm oyunculardan bir tanesi bu arada. Yani Umut abi sen de kullanabilirsin diye düşünüyorum. Defans 6 yıldız geldi. Arıyoruz. Sancet. 2 tane kırmızı çıkardık buradan. Daha 16 arama daha yapacağız arkadaşlar. 10 kez çeviriyoruz. Buradan gelirse garanti dışından gelmiş olacak. Geldi. Garanti dışından geldi. Danimarka. Danimarka'da kim var? Kaleci verir diye düşünüyorum Danimarka'dan ya. Defans verdi. Ya iyi bir oyuncu Danimarka'dan. Yok. Evet, Christiansen geldi ne yazık ki. Onlu çeviriyoruz hocam. Çevir çevir bitmiyor maşallah. Reinildo. 10 defa daha arıyoruz. Bugün de inşallah şanslı geliriz. İyi bir şey çıkartırız dedik ama şu ana kadar pek çıkartamadık. 5 yıldız scout var. Fransa. Fransız kaleci. Abi Donnarumma Maignan. İnşallah şu 85'lik şeyi vermez. 84'lük kaleciyi vermez. Tottenham'ın eski kalecisini. Ulan. Hala Tottenham'ın kalecisiymiş. Ya Fransa'dan gelebilecek çok daha güzel kaleciler varken Lloris'in gelmesi de biraz şans. 5 yıldız Avrupa.
Dönüyor kartlar. Kırmızı Mudryk. Devam. Aramaya devam. Aha! Aha! Abi milli yıldızımız geldi. Milli yıldızımız geldi ve fark ettiniz mi bilmiyorum. Galiba Türkiye sürümünde oynadığımız için böyle patlayarak konfetili falan geldi. Hakan Çalhanoğlu geldi arkadaşlar ve gerçekten böyle sanki oho CP kartı geldi. Kış soğuğu kartı geldi Umut abi. Bakın benim oyundan özellikle istediğim bir karttı bu. Ben normal siyah kartı geldi zannettim. Kış soğuğu kartı geldi. Ben oyundan özellikle rica ettim dedim. Ben bu kartı çıkartamıyorum. Bana verir misiniz? Deneyebilir miyiz? Kullanabilir miyiz dedim. Hakan Çalhanoğlu'nun kış soğuğu kartı geldi. Büyük şans gerçekten. Ve temsilciden de kış soğuğu kartı çıkmış olduğunu görmüş oldunuz arkadaşlar. Vallahi çok mutlu oldum abi. Kullanırsın kullanmazsın bilmiyorum ama çok hoş duruyor şu anda. Farkında mısın? Böyle yıldız gibi parlıyor yani şurada. Çok güzel duruyor gerçekten. Bunu da görmüş olduk. Evet. Sırbistan mı? Yani hocam bir forvet geldi mi? Yok, orta saha geldi. Yani kim gelebilir ki zaten? Çok iyi bir oyuncu yok. Lobotka. Kaç aramamız kaldı? Daha 9 aramamız daha var. Yani 3 tane daha garanti siyahımız var. Belki garanti dışıyla 4 zorlarız. Hadi bismillah. Belçika orta saha olsun. Orta saha olsun. Abi geldin mi? Adam De Bruyne istedi. Eğer De Bruyne çıkarsa bak o zaman da Ronaldo istemişti. Diyeceğim ki bu adam temiz kalpli. Gerçekten temiz kalpli. Bak temiz kalpli olduğunu düşünmemden değil ama olmadı. Harbi temiz kalpli diyecektim. Carrasco geldi ya. Çok heyecanlandırdı. Belçika orta saha. 79 kilogram üstü 5 yıldız geldi. Hani De Bruyne'i isteyip De Bruyne'i çıkartabilmesi beni şok ederdi yani. 91'lik oyuncu arkadaşlar. Temsilciden de çok kolay çıkmayacak bir oyuncu. Çok düşük şans yani. Aramaya devam ediyoruz. İngiltere. Haydi bakalım. İngiltere'den kim geldi acaba? Orta saha. Declan Rice diyorum. Bakalım. Bu kim? Maddison. James Maddison geldi. Maddison'ın kartını ben hiç incelememiştim. Bayağı çökmüş ya. Yani. Çeviriyoruz abi. Ramsey. 10 defa daha arıyoruz.
10 defa daha arıyoruz. Fransa. Bakalım Fransa'dan kim geldi? Defans. Kim bu? Mendy geldi. Umut abi Mendy'yi kullanmıyor. Bana gelse üzülmezdim bu kart. Ben Mendy'yi kullanıyorum biliyorsunuz. 27 aramada siyah garantisi var. 21 arama hakkımız kaldı. Yine de deneyeceğim. Belki siyah gelir. 10 defa daha arıyoruz. Zeki Çelik'i gördüm bu arada. Zeki Çelik'in sarı kartını. Gelmedi arkadaşlar. Ne yazık ki. 7 arama var. 165 kontratımız var. Ne yazık ki çıkartamadık hocam. Neyse, sıkıntı yok. Yani Umut abinin tam istediği ayarda kartlar çıkartamadık ama en azından yetenek avcısında hala bir şansımız var. Ya bana Hakan Çalhanoğlu çıksa ben sevinirdim. Seviyorum çünkü. Yedekten sokup oynatabilirdim yani. Burada nasıl bir şey yapabiliriz diye bakıyorum. Mağazayı da kullanacağız tabii ki. Mağazada orta saha var. 12.000. Bunu almalı mıyız diye bakıyorum. Şimdi arkadaşlar ben bunu daha önceki başka videolarımda da sizlere göstermiştim. Başarımlar bölümünde koleksiyonda bu iki oyuncu da gelmiş bu arada. Buradan tüm sezonlardan 23-24'e bakacağız ve orta saha diyeceğiz. Şu kilitli olanlardan De Bruyne'e giriyoruz. De Bruyne için 6 yıldız MOS, 6 yıldız 31 yaş üstü, 6 yıldız İngiltere gerekiyormuş. Şimdi buradan yetenek avcısına bakıyoruz. Yani bunların hiçbiri şu an bizde bulunmuyor. Orta saha var. Onunla yeniledik. Yani hiçbiri yok hocam. Hiçbiri yok. Ama ne yapabiliriz? Bir saniye, De Bruyne tekrardan bir bakacağım. De Bruyne'nin özelliklerine bakacağım en azından. Dükkan temsilci diyorum buradan. Buraya giriyorum. De Bruyne'e giriyorum. 1.81 boyunda 70 kilo. De Bruyne 32 yaşında. Tamam. Yetenek avcıları. 1.80-1.85 arası uyar. Avrupa uyar. Mağazada başka alabileceğimiz bir şey. Bir daha arıyorum abi, şey yapıyorum. Fransa Ligi 1.86 üstü dedi. Bir defa daha çeviriyorum. Tabi sıkıntı yapmaz bunları. Abi <laughs> inatla gelmiyor ya. 1.79 6 1.86 6 sürekli boy geliyor.
Yani bir şey olmadı. Bitiriciliği 80 üstü var mıdır diye düşünüyorum da. Var mıdır ki? Acaba De Bruyne'nin bitiriciliği. Aa, varmış. Deneyelim yani. Çok da TF'sini harcamayalım da. Şimdi boy 1.80 1.85. Bitiricilik 80 üstü Avrupa. Burada De Bruyne bulunuyor. Deneyeceğiz şansımızı. Bakalım, İtalya geldi ya. Siyah kart geldi İtalya'dan. Kim geldi? Siyah 5 3-5 yıldızda siyah kart gelmesi bile iyi. Immobile geldi. Bence fena değil. Satarak para eder. Defans 79 kilogram üstü Hollanda. Kim var? Siyah gelirse belki 87 artı kart gelebilir. Deneyelim. Kırmızı gelmesin. Oo, 85-86. Bence hiç fena değil. Bir İtalya daha geldi. Kim bu? Di Lorenzo geldi. Bu kartı kullananlar da çok güzel bir kart diyor bu kart için. Di Lorenzo için. Bilmiyorum, hiç tercih etmedim arkadaşlar. Denemedim daha doğrusu. Evet, bu tarzda açılımlarımızı yapmış olduk. Umut abinin kadrosuna ne yazık ki pek katkımız olmadı ama bayağı siyah çıkarmış oldu Umut abi. Şu an yedekleri de zaten burada gözüküyor. Rüdiger'i varmış ama herhalde basacak ha 2022-2023 sezonundaymış. Basmayınca dedim acaba hani basacak parası mı yok Umut abinin. Kadro bu şekilde. Mendy'yi ne olur ne olmaz diye biriktiriyor galiba. 4 tane Mendy'si var şu anda. Evet arkadaşlar, paket açılımı bu şekildeydi. Tekrardan teşekkür ediyoruz Umut abi. Pek istediğini veremedik bu sefer ama olsun. Yani bayağı eğlenceli ve güzel paket açılımı olmuş oldu. Sizi de başka paket açılımı videolarına bekliyorum. Discord'da bekliyoruz. Açıklama bölümünde Discord'un linki var arkadaşlar. Oraya gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.